Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali İnce. Lütfen ilk baştan söylüyorum, bu videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve like tuşuna, özellikle like tuşuna basmayı unutmayın. Bir de zil butonu var. Bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Ben Ali Yücel. Bugün sizlerle beraber ya bu muhteşem bir video. Barbie'lerimi oynatıyorum hem de hamile bir şekilde. Böyle bir Barbie'm var benim. Bu Barbie hamile. Arkadaşlar bunu nasıl yaptığımı söyleyeceğim şimdi sizlere. Bunu nasıl yaptım? Bunu böyle bir tane oyuncak yumurtam vardı benim. Bu yumurtayı aynen bu şekilde kestim. Tabii ki büyüklerimden, yani yetişkinlerden bir yere yardım alıyor. Aman elleri çok dikkat. Bıçak çok keskin. Tamam. Şimdi böyle kıyafetini gördüğünüz gibi açıyoruz. Şöyle hemencik şuraya gördüğünüz gibi taktım. Tamam. Hadi oyunumuza geçelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün ben nasıl hamileyken gün geçiriyorum onu size anlatacağım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şu koltuğu birazcık yanıma almam lazım. Hatta ben şöyle çekileyim. Evet. Tamamdır. Görebiliyor musunuz? Görünmüyor. Tamam. Böyle dur. Şimdi ben size neler anlattığımı zaten göstereceğim. Koltuğa oturmak büyük bir zorluktur hamileler için. Ay, ah, arkadaşlar koltuğa oturmak çok zor. Ikea'dan aldım. Arkadaşlar koltuğa neden bu kadar oturmak zor ya? Öf, bebekten dolayı. Ay. Yarın da bu arada belki Barbie'nin doğumunu çekerim ya da Barbie'nin böyle bir yerleri patlamış onu çekerim ben. Doktora bulabilirim arkadaşlar. Sonuçta biliyorum yani. Hadi bakalım. Uf karnım. Uf, çok ağırlaştı. Bari ben içeriden telefonu alayım ve Ken'i arayayım. Alo Ken. Yarın geleceksin değil mi? Evet, yarın otelden çıkıyorum canım. Geliyorum canım. Bay bay. Bebekler size hayırlı işler. <laughs> Temizliği sana yaptıracağım Ken. Tamam ya, geliyorum, hadi kapat. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi like like like. Bay bay arkadaşlar.
Hepinize dileklerimi sunuyorum. Çok tatlısınız. Bay bay.